Ben Doktor Mehmet Bozkurt, nükleer tıp ve kardiyoloji uzmanıyım. Memorial Bahçelievler Hastanesi'nde çalışıyorum. Radyoaktif iyot tedavisinde özellikle kullandığımız odamızı tanıtacağım. Radyoaktif iyot tedavisi 1942'lerden beri yapılan, giderek önem kazanan bir tedavi olmuştur. Diferansiye tiroid kanserlerinde genelde düşük riskli hastalarda çok gerek olmamakla birlikte orta riskli ve yüksek riskli hastalarda tedaviye ablasyon veya adjuvan tedavi olarak veya metastazların tedavisinde kullanılmaktadır. Tedavi odalarımızda bu amaç için dizayn edilmiş izolasyon şartları Nükleer Denetleme Kurulu'nun şartlarına göre belirlenmiş odalarımızda banyosu kendi ayrı özel banyosu, tuvaleti olan ve diğer hasta odalarından izole, etrafı kurşunla kaplamalı bir özelleşmiş odalardır. Odalarımız geniş ve ayrı havalandırmaları var ve ışıklandırmaları ve dışarıyla da pencereyle bağlantıları olan odalar. Oldukça ferah odalar ve sürekli orada takipte olan personelimiz, hemşirelerimiz ve teknisyenlerimiz, ayrıca doktorlarımız sürekli takip altında tutuyorlar hastalarımızı. Hastalarımızın yanına girerken önlemlerimizi alarak özellikle Nükleer Denetleme Kurulu'nun da belirttiği, Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun belirttiği önlemlerle, gerekli ekipmanlarla ve gerekirse kurşun paravanlarla hastayla iletişime geçiyoruz. Mesafeleri ve süreyi koruyarak tabii ki. Bu nedenle hastalarımız oldukça rahat bir koşulda birkaç gün bizde misafir oluyorlar. Bunun dışında hastalarımıza yiyecek veren personelimiz aradaki bir odada, iki kapılı olan odalarımızda bir kapıyı açıp içerideki odadaki bir deske bunu koymakta. Hastalarımız daha sonra buradan yiyeceklerine ulaşabilmekte. Radyoaktif iyot tedavi odamız sürekli personelimiz, hemşirelerimiz tarafından takip edilmekte ve gerektiği zaman hastalarımızın kolaylıkla ulaşabileceği sistemlerimiz mevcut. Bu şekilde gerektiği zaman personelimize, doktoruna, hemşiresine hastalarımız ulaşabilmekte, ihtiyaçlarını bildirebilmektedir.
Memorial Bahçelievler Hastanesi nükleer tıp ekibi olarak radyoaktif iyot tedavi odamızda gerek hemşirelerimiz, gerek teknisyenlerimiz, gerek doktorlarımız hastalarımızın en iyi şekilde tedavi almalarını ve en rahat şekilde bu süreci atlatmaları için mümkün olan her şartı sağlamaya çalışıyoruz. Hastalarımızın memnun kalacağını düşünüyoruz. Bu açıdan hastalarımızın tedavisi sürecinde onlara en rahat, en konforlu alanı ve süreci sağlamaya, yaşatmaya çalışıyoruz.